Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir BÜYÜKAKIN, Hacı Bektaş-ı Veli Anadolu Kültür Vakfı Gültepe Yunus Emre Cemevi'nde Muharrem Orucu iftarına katıldı. Canlarla olan buluşmasında Başkan BÜYÜKAKIN'a Hacı Bektaş-ı Veli Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Ercan Geçmez, Cemevleri Platformu Dönem Sözcüsü Ali Ekber İncesu ve Gültepe Yunus Emre Cemevi Başkanı Ali Ediz Göksu ile yetkililer eşlik etti. Başkan BÜYÜKAKIN, Muharrem oruçlarının kabul olmasını diliyor, aşkı niyaz ediyorum sözlerine yer verdi.
Hünkâr Hacı Bektaş Veli dergâh şerifte dualarımızı kabul eyle. Oruçlarımızı dergâh şerifte.
Eyvallah.
Ben kaldı halen söyledikleri geldiğinde siyasetimize oy vermediği biz desteklerimizi
Vermek zorunda da değilsiniz. Ya sizin yalnız
kimse babası.